Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Bu videomuzda sizlerle L G S iki bin yirmi beşte bir sorunun öneminden bahsedeceğim. Hemen videoya başlıyoruz. Başlamadan önce öncelikle şunu söyleyeceğim. Videoyu beğenin, paylaşın, yorum, görüş, önerilerinizi de yazın. iki bin yirmi dört L G S'de tartışmalı bir fen sorusu mahkeme kararıyla iptal edildi. Peki iptal edildikten sonra ne oldu? İptal edildikten sonra yerleşen öğrenciler yerleştirildikleri okulda kalmaya devam edecek. Yani hakları korunacak. Ancak bir üst tercihine soru iptali dolayısıyla yerleşmeye hak kazanan, yani soru iptalinden dolayı puanı, yüzdelik dilimi daha yukarılara çıkan öğrenciler ne oluyor? Bir üst tercihine yerleşmeye hak kazanıyor. İsterse e-okuldan kayıtlarını yaptırıp bu bir üst tercihindeki okula yerleşebiliyor. Bununla alakalı gerçek yaşanmış bir olayı sıcağı sıcağına da paylaşmak isterim. Bir öğrencimiz normalde yerel yerleştirmeyle bir liseye yerleşmişken bu soru iptali dolayısıyla bir üst tercihi olarak sınavla alan bir okula yerleşmeye hak kazandı. Normalde bu soruyu yanlış olarak cevaplamıştı. Şimdi soru iptal oldu. İptal olduğu için puanı ve yüzdelik dilimi arttı ve bir üst dilime yerleşmeye hak kazandı. Zaten soru hatalıydı. Mahkeme kararıyla iptal oldu ve yerel yerleştirmeyle bir liseye yerleşmişken, yani L G S puanıyla bir liseye yerleşmemişken şimdi L G S puanıyla bir liseye yerleşmeye hak kazandı. Bu kadar kritik bir şey aslında. Hani bazen diyoruz ya, çok yani bir soru deyip geçmeyin. O sorunun peşine düşün. O bir soruyu muhakkak öğrenin. O bir soru sizin binlerce kişinin önüne geçmenize, zaten bu bir sıralama sınavı. O yüzden o bir soruyla ya da işte belki de hani boş bıraktığınızda o puan artışınla daha iyi diyebileceğiniz bir sıralamayı elde edebiliyorsunuz. O yüzden bir sorunun, hatta <laughs> çeyrek sorunun bile L G S'de çok büyük bir önemi varken şu an hata yaptığınızda ya da boş bıraktığınızda üzülmek yerine bunun peşine düşüp hataları öğrenmek, boşları öğrenmek sizi geliştirecektir. Yanlışlarını, boşlarını öğrenebilmek için de elinde her türlü aslında imkan mevcut diyebilirim. Çünkü birçok kaynağın video çözüm uygulaması ya da video çözümleri var. Buradaki yapman gereken şey ise video çözümü izlediğinde direkt öğrendiğini bazen düşünebiliyorsun. Ancak gerçekten öğrenmiş misin? Video çözümü kapattıktan sonra o soruyu kendin çözmeye çalışmalısın. Yani O soruyu gerçekten anlamış mısın? Bu konuda kendini ciddi manada geliştirdiğini görmelisin. O zaman işte gerçekten o soruyla alakalı çözümü öğrenmiş olacaksın. Kendini geliştireceksin. Hatta bunu bazen birebir ders alan öğrencilerde de görüyoruz. Okulda ya soruyu öğrendim hocam tekrar etmeme gerek yok diyebiliyor öğrenciler. Ancak o soruyu tekrar ettiğinizde hem kalıcılığını arttırmış oluyorsunuz hem de o tarz soru tipini öğrendiğiniz için bir daha karşınıza çıktığında rahatlıkla yapabiliyorsunuz ve bu zaman kaybı değildir. Bazen şey deniliyor, ya hocam bu zaman kaybı, ya bunu yapacağıma ben daha fazla soru çözerim. Burada niceliğe sürekli takılırsanız, elbette nicelik önemli, yani sayılar önemli, ancak sürekli niceliğe, sayılara takılırsanız niteliği kaçırabilirsiniz. Niteliği kaçırmamak önemli çünkü kaliteli, iyi sorular çözdüğünüzde ve öğrendiğinizde aslında bunlar sizin gerçekten gelişiminize çok büyük katkı sağlayacak. Bu şekilde gerçekleri, doğruları duymak istersen seni her zaman YouTube kanalıma beklerim. Soru çözümü videolarımız gelmeye devam ediyor. Görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.